Bak şu sarışına. Ben bağlandım.
Sarışına mı?
Hayır, Süper Online'a. Turkcell kartlı Ericsson A1018 Free paket ve Ericsson Chatbot'ta hediyesi.
Bunun sarışınla ne ilgisi var?
Bağlantı meselesi.
Ha, sarışın güzel, kampanya güzel.
Bir yıllık Süper Online erişim paketi Turkcell adlı Ericsson A1018 Free paket ve Chatbot hediyeli. Ayrıntılı bilgi KVK, Genpa ve Süper Online bayilerinde.
Türkiye'de internet eşittir Süper Online.
Ah, denize, güneşe, temiz havaya hasret kalmıştık. Neyse ki şimdi Kangoo Pampa var. Biniyoruz, gidiyoruz. Çift hava yastığı, ABS, hidrolik direksiyon ve başka kimsede olmayan ikinci sürgülü kapı. Etkilendiniz değil mi?
Kangoo Pampa. Hayal kapılarınızı açın.
Sence mecbur muyuz biz bunu kabul etmeye? Gel Allah aşkına. Bakar mısın? Ya bu nedir ya? Ha? Bir önceki yemeğin kokusu tamamen üstünde maşallah. Ama canım ben bunu kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Ama ne yapıyorum? Gel. Canım, Luna Pratik tablet margarin. Bak şimdi açıyorum. 125 gramlık bir tableti tencereye atıyorum. Tam bir tencerelik. Öbür üçü tertemiz, mis gibi. Ne yapıyorum? Aynen dolaba. Bence bu iş bitmiştir.
Saklaması, kullanması en temiz margarin. Yeni Luna Pratik. Yoksa siz hala...
Ayşecik Çiftlik'te.
Lay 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 lay. Şu muhallebi çocuklarının bir şeyden anladıkları yok. Sütse süt. İşte en hakikisi burada. Bir de Alpella'da.
Sütün çikolatayla buluştuğu inanılmaz lezzet. Ülker Alpella.
Hadi uzmanına soralım.
Çikolatanın süte doyduğu an. Ülker Alpella.
Çikolata ince mesele beyler.
Alo alo orası neresi? Alo alo burası alo garanti. Alo alo orası neresi? Merhaba burası alo garanti. Alo garanti hemen ara. Bitir işini bir telefonla. Hoppa! 444 0 333.
50 milyon lira. Hemen ara.
Hesabından 100 milyonu Oradan da 80 milyonu
Ara. Bak keyfine çalışsın eller.
Alo garanti.
Aman bozulmasın moraller. Alo alo orası neresi? Alo alo burası alo garanti. Alo alo orası neresi? Merhaba burası alo garanti. Alo?
Arkadaşlar, yeni telefunkenlere kampanya yapıyoruz. Detayları yazdım. Hadi çalışın bakalım.
Abi araştıralım. Yeni bir slogan geliştirelim abi.
Peşin fiyatına 10 taksit.
Evet.
0 faiz.
Evet.
Hemen teslim.
Bundan sonra boş yetkili satıcılarına giren telefonkensiz çıkmaz abi. Bu televizyon çok iyi kampanya yapıyor. Alkışlanmalı.
Evet.
Hadi.
Telefunken, araştırmacı, geliştirmeci televizyonculuk.
Kapalıyız bey amcacığım, öğlen tatili.
Kestaneci!
Söyle.
Ya diyelim kredi kartım yok. Nasıl internet abonmanı olacağım?
Kolay. İski artık. Kontörlüsü olsun, kontörsüzü olsun. Hiçbir internet abonmanlığı için kredi kartı istemiyor.
Ya bu bir devrim.
Evet.
<laughs> Lakin benim kredi kartım, hatta kol kartım bile var ama hani ben olmayanlar için soruyorum.
Tabii canım. Kestane kebap. Atması cevap. <laughs> Kokması olmuş.
İksir 24, 818, 23 7, K15, çocuk. Hepsi iksirden.
Daima en iyinin peşindeyim. Bu yüzden hep beklediğimden fazlasını elde ettim. Yeni Nokia'nın kendisi küçük ve ince, özellikleri ise boyundan büyük. Tam yaşam tarzıma göre. Nokia, Connecting People.